Selam arkadaşlar. Bugün Serik Gebiz bölgesi, Uçansu bölgesinden devam ettik. Gebiz'den geldik. Pednelisos antik kenti var. Şu dağların üstünde. Umarım zamanımız olur, oralara gideriz. Buraya geldik. Pednelisos restorant. Burası emekli öğretmen Süleyman abimizin yeri. Şimdi içeri gireceğiz. Size bir tanıtım yapayım. Siz burayı bir görün. Hava tertemiz, çok güzel bir yer. Gerçekten tavsiye ederim buraya gelmenizi. Burada kalacak yerler de var. Şöyle gördüğünüz ikişer katlı böyle ufak 20 metrekarelik, 15 metrekarelik küçük evler var. Şöyle gösteriyorum size videoları. Gelip kafa dinlemek istiyorsanız ideal bir yer. Gerçekten tertemiz havası var. Köy tavuğu isterseniz birkaç saat önceden haber etmeniz gerekiyor. Ona göre yapar size. Şöyle gördüğünüz gibi. Biz motorlarımızla geldik tabii ki de buraya böyle. Antalya'nın bu doğa yürüyüş kulüpleri, dağcılık kulüpleri de geliyormuş. Bakın buraya Akdeniz Dağcılık Doğa Sporları Kulübü falan da yazıyor. Buraya gelip görebilirsiniz, dinlenebilirsiniz. Yazın da bayağı güzel oluyormuş buralar. Şöyle yukarı çıkalım. Bakın böyle devam ediyoruz. Süleyman abimiz burada yemek hazırlıyor. YouTube'a atacağım da arkadaşlar görsün burayı.
Tam teçhizatlı kameraman. Cevat Kelle.
Şöyle. Balık da vardı değil mi burada Süleyman abi? Balık yapılıyor muydu? Balık da yapılıyor, tavuk da yapılıyor. Etin var mı abi?
Et balık kelle.
Et biraz zor oluyor. Bıldırcın oluyor. Nerede bıldırcınımız
Balık ve beyaz tavuk yapılabiliyor arkadaşlar. Yemek yemek isteyenler. Peki alkol var mı Süleyman Hocam?
vardır.
Alkol de var arkadaşlar, bilginiz olsun. Ama saz da var. Bakın hani Süleyman Hocam burada tam kafa dengi bir adam.
Hemen söyleyebilir Süleyman Hoca.
Ya bak
Sazaniye gelmedin, saza niye gelmedin?
bak. <laughs> Keyifli bir adam. Ona göre gelirseniz bilginiz olsun.
Gündüz belli işin var, gece niye gelmedin?
<laughs>
Daha söyleyeyim mi?
Yo devam, istersen devam et abi, sıkıntı yok.
3 gün dedin, 5 gün dedin, aylar oldu gelmedin. Geçen cuma gelecektin, Aylar oldu gelmedin. Saza niye gelmedin? Söze niye gelmedin? Gelin gelin arkadaşlar. Saza da gelin, söze de gelin.
Gördüğünüz gibi Süleyman abim samimi bir insan.
Aynen, aynen.
Her zaman bekleriz arkadaşlar.
Eyvallah.
Ben video atacağım abi, arkadaşlar burayı görsün. Gerçekten güzel bir yer. Şöyle buraya geliyorsunuz arkadaşlar, bakın böyle. Şu tiplere bak. Burada özel İngiliz horozu var Süleyman hocamın. İngiliz horozları ne var? Dövüş horozları falan, bakın bak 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 tiplere bak. Ey maşallah tiplere bak bunların. Bayağı da büyükler. He. Bilerek böyle video çekiyorum. Gelin görün isterseniz, sizin için de değişiklik olur. Bu iyi civcivler falan böyle. Şöyle. Hı. İşte özetle bura. Şimdi şuradan bir yukarı çıkayım. Bir de size teras kısmından göstereyim orayı. Oo, bakışa bak. Neyse devam edelim. Çıkalım. Evet. Burası da böyle tepeden. Bakın bakın incire görüyor musunuz? Bakın. Bak incir ne güzel olmuş. Burası yazın efsane bir yer olur arkadaşlar. Yani Mr. Mahmut Onur. <laughs> Karşı tarafta keçi falan var. Böyle bir yer arkadaşlar. Dediğim gibi Süleyman abinin yeri Pednelisos Restorant diye geçiyor. Pednelisos antik kenti de dediğim gibi şu dağların üstünde. Arkamızda şu ön tarafta, o tarafta Sagalassos kenti kalıyor. Bunun bu tarafında ise Selge. Pardon, Selge diyorum. Sagalassos diyorum. Selge o taraf. Aspendos, ondan sonra Silyon. Sıra sıra bu şehirler böyle devam ediyor. Buralar Pisidia antik kentlerinin devamları. Bakın görüyor musunuz böyle? Eski tarihi şeylerle bayağı da süslemiş buraları maşallah.
GezenAdamGorki gezilerine devam edecek. Aklınızda olan bir yer varsa söyleyin. Gidip gezip görelim. Buralar gizli saklı kalmış yerler. Buraları görmenizi tavsiye ederim. Gerçekten bilindik yerler değil de bilinmedik yerlere gelmek daha iyidir. En azından etraftaki insanlar kazanır. Buraya gelip kalmalı tur da yapabilirsiniz. Kalabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Gitmek istediğiniz yerler olursa bana haber edin. Yazın kanaldan. Ona göre yapabileceğiniz bir şey varsa yaparız. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.